Her servetin arkasında bir suç vardır diye başlar Baba romanı. Dolayısıyla bu kapitalizmin doğasında vardır veya insanlığın, insan toplumunun doğasında, tabiatında bu vardır. Yani servetlerine erişen, büyük servete erişmek biraz böyle bir şeydir. Bizde de çok laf yalansız, çok mal haramsız, çok ibadet riyasız olmaz denir. Söz esasen Balzac'a aittir. Onu da söyleyelim. Şimdi mafya kapitalizmin bir nevi yeraltı yapısıdır. Bu yeraltıyla yerüstü arasında irtibatlar her daim mevcuttur. Turgay Ciner kendiliğinden ortaya çıkmış bir şahıs elbette değildir. Hüsamettin Özkan'la olan irtibatı, Mehmet Ağar grubuyla olan irtibatı, bunlar zaten bilinen şeyler, hususlar. Tabii çok büyüdü. Etti. Yalnız bu tür operasyonlar daima bir uluslararası sebebe de dayanır. Onu da söyleyelim. Bu noktada yani hani Habertürk'ün işte Can Holding'e operasyon, efendim Mehmet Turgay Ciner grubuna şimdi operasyon yapılması, Türkiye'nin Amerika ile yakınlaşmasıyla son zamanlarda onunla bir irtibatı var mıdır? O soru da akla geliyor. Bu da mümkün. Gelişmeler bu seyrinde bu daha açıklıkla gözükecektir.